Ee, öncelikle Hazirun'u selam ve saygılarımla, saygıyla selamlıyorum. Ee, küçük bir üzücü anonsla başlayacağım. Ee, sektörümüzün iki tane kıymetli e, arkadaşımızın, üstadımızın kaybı var. Bir tanesi bugün Murat Aytaçer, e, Risale İşletmeler Müdürü. E, çok kıymetli, çok nazik, çok naif, çok çalışkan bir arkadaşımızdı. Ee, bir tanesi de Nisan ayında hepinizin hatırlayacağı kaybettiğimiz, gene sektörümüze çok emekleri olan kıymetli hocamız Profesör Doktor İbrahim Demir Hoca. Allah gani gani rahmet eylesin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Orada da bir döngüsel ekonomi var. Oraya da bir dönüş var. Orada da bir hesap kitap var. Allah hesaplarını kolay eylesin. Ee, rahmetiyle kuşatsın. Ee, öncelikle e, programda görmemiş olabilirsiniz. Ee, onun için e, internetteki e, programda yer almıyor ama Yeşil Mutabakatın Döngüsel Ekonomi Çerçevesi e, konusunda bir e, açıklama, konuşma yapacağım. Bu anlamda da Enerji Verimliliği Derneği Genel Başkan Vekili olarak sizlere hitap ediyor olacağım. E, konuşmamda Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat Belgesi ve temel yaklaşımlar bazında döngüsel ekonomi çerçevesini çizmeye çalışacağım. E, bu açıdan iki kişiye bakacağım. Bir tanesi Avrupa Birliği'nde Brüksel'de yaşayan Johnny R. Zuckerberg, çok mutlu. Bir tanesi de Türkiye'de, Ankara'da yaşıyor, Caner Zambak. Dolayısıyla bu iki kişi açısından bu gelişimleri, sizin bir sorunuz vardı, onu yakalamıştım. Mükemmele girersek de kusura bakmayın. Ama e, Avrupa Yeşil Mutabakatı'na biraz daha böyle bir aynı cümleleri farklı vurgularla baktığımızda ne okuyabiliriz ona bakmaya çalışalım. on bir Aralık iki bin on dokuz, evet, Avrupa Birliği Komisyonu e, Green Deal dediğimiz, aslında E U for Green Green Deal diye çıktı o aslında. Avrupa Birliği için Yeşil Mutabakat olarak çıktı. Dolayısıyla e, son derece etkin bir dizi ekonomik düzenlemelerle günümüze kadar geldi. dokuz tematik başlıkta kırk yedi eylemi içeren Avrupa Yeşil Mutabakat Belgesi aslında e, yeni nesil A B hamlesini başlatıyor. Next Generation E U. Bu anlamda da Avrupa Birliği için yeşil, dijital ve dirençli gelecek hedefleniyor. Yeşil, yeşil başlığına bakıyoruz. Bir dönem yeşil demek yeşil sermayeyi andırıyordu, tükaka oluyordu ama şimdi hepimiz yeşili seviyoruz, yeşili koruyoruz. Güzel bir şey. Ee, iki bin otuz yılında bin dokuz yüz doksan yılı referans emisyonlarına göre yüzde elli beş en az emisyon azaltma hedefi var. Zaten yüzde otuzlara ulaşmıştı, yüzde kırk beş hedefi vardı. Biraz hesap kitap yaptı, biraz şöyle bir baktı, yüzde elli beşe yaptılar, bunu getirdiler.
E tabi bitmiyor mu? iki bin elli yılında da tabii karbon nötr olma hedefi var. Dolayısıyla Avrupa Birliği iki bin on iki yılında bir şekilde bıraktığı, bir şekilde kenarda tuttuğu iklim değişikliğiyle mücadelede liderlik pozisyonuna geri döndüğünü görüyoruz. Dijital başlığına baktığımızda dijital bir Avrupa ile aslında iş dünyasının, vatandaşların ve kamu idarelerinin dijital dönümünü, dönüşümünü hedefliyor bir yandan. Bir taraftan yapay zeka, data analitik dediğimiz veri analitiği, analitiği, siber güvenlik, dijital teknolojilerde dışa bağımlılığını azaltmak istiyor. Dijital teknolojinin ekonomi ve toplumda yaygın kullanımının garanti altına alınması, özellikle pandemi süreci bunu çok tetikledi. Dijital teknolojilerin önemini gördüler ve burada dışa bağımlılığın aslında biraz da sıkıntılı olduğunu gördüler. Ve bir taraftan da aslında bu dijital dönüşümde de KOBİ'leri de unutmuyorlar. Yani diyorlar ki bu dijital dönüşüm iyi bir şey, aynı zamanda KOBİ'ler için de önemli bir şey. Dolayısıyla bu anlamda da dijital dönüşüm benim ekonomik gelişimimin sürdürülebilirliğini sağlayacak diyor. Kim diyor? İşte Johnny R. Zuckerberg diyor. Mutlu. Caner Bey'in söylediği gibi oradaki kişi bu gelişmeleri gördükçe mutlu. İklim nötr ve dijital liderlik hedefinden neyi kastediyor Avrupa Birliği? Özellikle kendi ekonomisi üzerinde iklim e, değişikliğinin liderliğini aldığı zaman bunun bir ivmelendirici etkisini görüyor. Değişim yönetimi ve değişimin kolaylaştırıcı, enabler olarak görüyor bunu. Diğer taraftan yenilikçi inovasyon diyoruz. Yani yenilikçi ve büyüme etkileri çerçevesinde aslında iklim değişikliğinin çok önemli bir Next Generation E U'da bir başlık olarak alıyor. Bunları okumaları Avrupa Birliği bu işleri iyi yapıyor, güzel yapıyor. Ciddi de e, conceptual design de yapıyor, kavramsal tasarım da yapıyor e, ve ilerliyor. Dolayısıyla yeni nesil Avrupa Birliği ile ekonomik kalkınmada da, kalkınmada aslında Avrupa Birliği yeni bir kontekst, yeni bir bağlam oluşturuyor. Küresel liderliğini devam ettirebileceği dirençli bir gelecek hedefliyor. Bunların hepsi aslında herkesin her yerde, her organizasyonun bireyden kuruma, kurumdan ülkeye savunabileceği şekilde. Bizim açımızdan niye önemli? Niye işte bugün sabahki konuşmalardan tekrarlar varsa kusuruma bakmayın. Niye önemli? Çünkü hedef pazarımız bizim Avrupa Birliği. Uzun yıllar ortalamasına bakarsanız yüzde ellisi, iki bin yirmi yüzde kırk bir nokta üç, iki bin yirmi biraz daralma var ama benim yüz altmış yüz seksen milyar dolarlık ihracatımın yüzde ellisi Avrupa Birliği. Başat, başat pazar. İthalata bakıyorum hemen, o da aşağı yukarı seksen seksen üç milyar, aşağıda üç dört milyar euroluk bir fark var. Bu beni açık rahatlatıyor, yani bir denge var diyorum. Yani en azından belli şeyler oluşturabiliriz diye.
Dolayısıyla bu dönüşüm ülkemiz açısından son derece önemli. Bunu okumamız, bunu yansıtmamız, bu, hele hele bu pazarda, hedef pazarda ihracatı olan kurum ve kuruluşlar açısından çok çok önemli. E, tabii bunun salgın süreciyle e, ortaya çıkan birçok önceliklerden bir tanesi de tedarik zincirinin önemiydi. Tedarik zincirinde Çin'den boşalacak pazarı da bizim kapma gibi bir fırsatımız var. Teorik de olsa var ve bunu çalışmamız gerekiyor. Bunlar fırsat ve tehdit olarak okuyoruz. Burada Avrupa Birliği çerçevesine baktığımızda özellikle Yeşil Mutabakat'ta işte on dört Temmuz'da bir Fit for fifty five dediler. Yani elli beşe uyum şeklinde bir paket hazırladılar. Dediğim gibi çok hızlı hareket ediyorlar, iyi tartışıyorlar, beraber konuşuyorlar, anlaşıyorlar. Anlaşamadıklarında da anlaşamadıklarını anlaşıyorlar. Ee, Avrupa Birliği E T S emisyon ticaret sistemini güncelliyor, yenilenebilir enerji direktifini güncelliyor, enerji verimliliği direktifini güncelliyor. Alternatif yakıtlar altyapısı e, konusunda araç emisyonları, karbondioksit emisyonlarında özellikle binek araçlar ve van tipi araçlarda bir güncelleme yapıyor regülasyonu. AKAKDO dediğimiz arazi kullanımı ve arazi kullanım değişikliği ve ormancılıkla ilgili LULUCF diye geçiyor İngilizcesi. Burada bir güncellemesi var. Enerji vergilendirme direktiflerinde aslında tamamen karbon pricing dediğimiz karbon fiyatlamasının getirdiği yükü içeride yumuşatacak, yayacak ve dengeleyecek bir çalışma yapıyor. Bir de yeni, e, bu güncellemelerin yanında yeni regülasyonlar üzerine çalışıyor. Bir tanesi işte sınırda karbon uyarlama mekanizması. Onu da işte geçtiğimiz Temmuz ayında bir e, teklifini yayınladı e, komisyon. Deniz taşımacılığında, havacılık sektöründe sürdürülebilir yakıt konusunda, bunlar aslında biyoyakıtlarla da e, eşleştiği için aslında atık sektörü açısından bunları onun için zikretmek istiyorum. Yeni orman stratejisinde ve sosyal iklim fonunda, çünkü enerji poverty dediğimiz enerji fakirliği var. Bir yandan enerji erişimi, aydınlatma yeterli, ısıtma yeterli, soğutma vesaire açısından baktığımızda Avrupa'da elli milyon kişinin enerji fakirliği çektiğini de görüyoruz bir taraftan. Buna yönelik de bir takım politikalar geliştiriyor. Bu sınırda karbon uyarlaması konuşuldu. Ee, buraya bir kısacık bir paragraf bakarsak, e, niye yaptı bunu? Bir kere karbon kaçağını önlemek için. Yani kendi enerji yoğun sektörleri dışa kaçıp orada üretip tekrar bana satmasın, ciddi bir anlamda bir emisyon azaltımı sağlayın. İlave yatırımlarını karşılamak ve artan maliyet artışları çerçevesinde daha yüksek emisyonlu ürün ithalatı karşısında kendi iç pazarında ürettiği ürünlerin rekabet pozisyonunu korumak, rekabet avantajı demiyorum, rekabet pozisyonunu korumak ve ortak bütçede toplanacak karbon bedelleriyle, yani buradan toplanacak, benden toplanacak parayla da oradaki yatırımları finanse etmek için yapıyor. Ve orada elli euro emisyon ticaret sistemindeki E U A'larla eşleştirdi. Burada beş euro bir birim karbondioksit azaltımı. Evet, beş euroyu sayarım diyor. Dünya Ticaret Örgütü'nden korkuyor orada. Ama diyor kırk beş euroyu da alırım diyor. Çünkü onu elliye tamamlayacağım. Aynı şeyi getireceğim diyor.
Dolayısıyla bu Temmuz iki bin yirmi birde Avrupa Komisyonu'nca yayınlanan bu, e, sınırda karbon uyarlaması mekanizması düzenlemesi, e, ithalatçılar, Avrupa Birliği ithalatçıları bunu ithal ederken iki bin yirmi üç yılında bunun raporlama başlayacak, finansal tarafı iki bin yirmi altı yılında başlıyor. Bu başladığı zamanda da özellikle burada deklarant dediği, beyan eden, verify dediği ulusal, e, odak noktalarını da bu regülasyonda tanımladığını görüyoruz. Fiyat nasıl oluşacak? İşte siz alıp bunu biriktirip her yıl Mart ayında bir önceki yılın ithal ettiğiniz ürünün emisyonu kadar bunun karşılığını ödeyebilirsiniz. Bir defa da alabilirsiniz. Veya haftalık, e, E U, E T S dediğimiz emisyon ticaret sistemindeki fiyatların ortalamasından satın alıp bir kasanızda biriktirip oradaki sertifikalarla işte yüz bin ton şu şu şu, e, şeyleri, e, ithal ettim. İşte bunun içerisinde, e, sabah da söylendi, çimento var, demir çelik ve ürünleri var. Yani, e, sadece sheet ve levha değil, e, şeyleri de var. Alüminyum, gübre, elektrik de var. Elektriği de koyuyor. Diyor ki beş yüz elli gram bölü kilowatt saatin üzerinde elektrik üretiyorsan diyor sen TÜKAK'asın. Orada dikkat et diyor. Dolayısıyla burada hangi, e, emisyonları dahil ediyor? İşte bu, e, şu anki bu ekteki bu ek ileride geliş, gelişebileceğini ve genişleyebileceğini de anlıyoruz. Karbondioksit, nitroz oksit ve perfluorokarbonların dahil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında biz, bizim bir emisyon, e, raporlama sistemimiz var. Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konuda, e, iyi ki zamanında erken aksiyonlar aldı, çalışmalar yaptı. O anlamda belli şeylerimiz var. İyi ki işte çevre etiketimiz var. İyi ki işte Enerji Bakanlığımız Y G, Y K, Y T A yeşil tarifeleri yayınladı. Bunların hepsi aslında bu yapbozun içerisinde oturan öncül, e, vizyoner çalışmalar. Peki döngüsel ekonomik eylem planına bakarsak ilk defa iki bin on beş Aralık'ta yayınlandığını görüyoruz. on bir Mart iki bin yirmide de gene Green Deal, bu yeşil mutabakat çerçevesinde yeniliyor. Gene büyüme odakta, istihdam odakta, sürdürülebilir orta odakta. Bir de diyor ki doğal kaynaklar üzerindeki stresi azaltmalıyım. Less, less waste, more value diyor. Daha az atık, daha fazla değer üretmeliyim diyor. Dolayısıyla bu yapı taşları çerçevesinde otuz beş tane eylemi var ve bu otuz beş eylemlerin içerisinde de gene baktığımızda, e, belli teknolojileri, bilişim teknoloji, elektronik ekipmanları, batarya, taşıt araçları, ambalaj, plastik, tekstil, inşaat, yiyecek, su, gıda, döngüsel ekonominin öncelikli alanlarını alıyor. Ürünlerin tasarımı, yapımı, kullanımı ve ıskartaya çıkarılması, adapte edilen yeni döngüsel ekonomi eylem planının uygulanması, sürdürülebilir ürün politikası kapsamında sürdürülebilir ilkesinin, ilkesinin tüm ürünler için temin edilmesi, özellikle tekstil sektörü için yeni önlemler, tüketicileri de dahil ediyor. Sadece üreticilere odaklanmıyor, tüketicilerin de döngüsel ekonomide daha aktif rol oynaması. Bir taraftan da diyor ki ya diyor, kamu diyor, sen de yeşil kamu alımları yap.
Bugün kamu ihale kurumuna giderseniz alabilirsiniz, hiçbir engel yok diyecektir, sizi geri çevirecektir ama bu önemli bir başlık çalışması gerekiyor. Ürünlerin dayanıklılığı, yeniden kullanılması ve tamir edilebilirliğinin artırılarak ürünlerdeki zararlı kimyasalların azaltılması. Ben e, rahmetli dedemi hatırlıyorum. Balkonda bir kırılan saksıyı işte camiden gelip de bir e, küçük bir çimento hazırlayıp kırıp onu yapıştırıp telle de bağladığını görüyorum, e, hatırlıyorum. Keşke onu saklasaydım. O bir döngüsel ekonomiydi aslında. Dolayısıyla tekrar tamir edilebilirlik, geri dönüştürülebilirlik, yeniden imalat, yüksek kalitede geri dönüşümün sağlanması, karbon ve çevresel ayak izinin azaltılması, tek kullanım ve erken eskimenin sınırlandırılması. Eskiden erken e, eskime pazar açısından üreticilerin kullandığı bir gizli silahtı. Şimdi hani nasıl aynı ürünü dört yüz grama düşürüyorlar, üç yüz grama çıkarıyorlar, işte ne bileyim farklı şeyler var. Ve satılamayan dayanıklı malların imha edilmesini yasaklaması. Hala şeydeyiz, Brüksel'deyiz ve Johnny R. Zuckerberg'i dinliyoruz. Yani Caner Zambak'a daha dönmedik. Dijital pasaport, etiket, filigran gibi uygulamalarda ürün bilgisinin dil, e, e, dijitalleştirilmesi ve ürünlerin de sürdürülebilir performansı yüksek olanların e, ön, ödüllendirilmesi önceliklendirilmiş. Dolayısıyla burada bakıyoruz ki döngüsel ekonomi hem sanayide hem e, atık yönetiminde hem e, toplumda hem kamuda önceliklendirilmiş bir başlık. Peki burada e, bizim açımızdan baktığımızda, hani burada bir de eko tasarıma bakalım, hemen dönmeyelim. Bir direktif e, değişikliği yapıyor. Bu noktada da aslında ben Ticaret Bakanlığı'na çok teşekkür etmek istiyorum. E, biraz sonra gelecekti o teşekkür ama gerek e, Sanayi Teknoloji Bakanlığımızla, gerek Enerji Bakanlığımızla, gerek Çevre Şehircilik Bakanlığımızla bu alanlarda çok müthiş yakın okumalar ve çok hızlı okumalar yapıyorlar. Caner Hocam'ın da söylediği gibi aslında orada çeviriler, çevirilerin kalitesi e, çok güzel, çok doğru, çok ince çalışmalar var. Ekotasarım direktifinde de önceliğin elektronik ve bilişim teknolojileri, tekstil, mobilya gibi değer zincirine dayalı ürünlere ile çelik, çimento ve kimyasallar gibi yüksek etkili ara mallara verilmesi öngörülmüş ve orada da gene cihazların onarılabilirliği, geri dönüştürülebilirliği daha da artırmak için önlemler ortaya konmuş. Tüketiciler döngüsel ekonomiye katılımları sağlaması amacıyla bir takım dijital teknolojilerin kullanılması, eko etiketleme, eko labeling söz konusu. Ülkemize döndüğümüzde, on, bitiriyorum hocam, bitiriyorum.
Oğuz Bey, süreyi biraz geçti. Son iki dakika.
Hiç iki dakikaya gerek yok, hemen bitiriyorum son bir, bir paragraf.
Başımız uzadı.
Dolayısıyla burada Caner Zambak'a gelecek olursak, Caner Zambak ne yaptı? Caner Zambak on bir Ticaret Bakanlığı olsun o da, on bir Aralık iki bin on dokuzda Yeşil Mutabakat çıkar çıkmaz okumaya başladı ve Ticaret Bakanlığı ilgili kurum kuruluşları tamamıyla bir dizi toplantılar yaptı. Ben de bunların tamamına bizzat katıldım. Ve Türkiye için, ülkemiz için de bir yeşil mutabakat eylem planı hazırladı ve bunu yayınladı. Burada e, Ticaret Bakanlığı'nın koordinasyonunda hazırlanan eylem planında dokuz başlık, otuz iki hedef ve seksen bir eylem içeriyor. Bunlar Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nın e, gelişmeleri okunarak hazırlanmış olsa da tamamına henüz cevap verdiğini söylememiz mümkün değil. Çünkü dediğim gibi bir dizi ekonomik çalışmalar sürekli hareket halinde. Ve bu takvim planı da aslında kendi içinde her ne kadar iki bin yirmi bir üçüncü çeyrekler, iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekler gözükse de çok sıkıntılı. Burayı toparlayıp bitiriyorum. Neler var burada? Aslında bu burada neyi önceliklenmiş? Hani Avrupa Birliği'nde dedik ya işte dijital, ikiz dijitalleşme, sürdürülebilirlik, yeşil, iklim nötr. Burada aslında bizim Avrupa Birliği'ne cevaben hazırladığımız e, eylem planı biraz daha ihracata dayalı büyümenin idamesi ve geliştirilmesini önceliklendiriyor. Bu yanlış mı? Kesinlikle doğru. Dolayısıyla bir cevap vermeye çalışıyoruz. Yeşil organize sanayi bölgeleri, yeşil endüstri bölgeleri, entegre kirlilik önleme ve kontrol, ulusal enerji verimliliği eylem planı bu iki bin on yedide benim gene içinde bulunduğum bir birimde beraber hazırladığımız bir çalışmaydı. Onun finansmanına yönelik ilave çalışmalar, yeşil tarife, tarımda pestisit, antimikrobiyeller ve kimyasal gübre kullanımının azaltımı, arazi toplulaştırma, su ayak izinin düşürülmesi, atık su geri kazanımı, sürdürülebilir tüketim ve üretim eylem planı hazırlanması ve yayınlanması, ulusal döngüsel eylem planı hazırlanması, bu iki bin yirmi iki dördüncü çeyrek gözüküyor e, şeyde eylem planında hızlı hareket edilmesi gerekiyor. Çevre etiketi uygulaması var, uyarlanması, jeotermal seracılık, gıda atık ve artıkların geri dönüşümü, sanayinin yeşil ve döngüsel ekonomiye geçişi ve emisyon azaltımına katkıda bulunacak projelere uluslararası finansmanın olanaklarının artırılması gibi önemli başlıklar var.